Night Gamers'tan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Güray.
Ben de Batuhan.
Bugün sizlerle birlikte ekranda görüldüğü gibi Stranded Deep oynuyoruz arkadaşlar. beşinci bölümüyle karşınızdayız Stranded Deep'in. Bu bölümde ev yapacağız ve şurada bir yerde bir batık yerler var. Orayı keşfedeceğiz arkadaşlar Batuhan'la birlikte. Evet, hemen biz evin alt katını yaptık ve malzeme topladık videonun dışında Batuhan'la. Ve şu an evimizi yapıyoruz. Roof değil, pardon, dur. Şeydi, neydi kanka? Ha, wall. Dur lan, wall da değil. Support, support. İlk baş bunlardan gerekiyor Batuhan. Sana da öğretmiş olayım. Support, support. Al şunu. Ne supportmuşum be. Support. La o kadar malzeme topladık, hemen bitti gibi görünüyor değil mi Batuhan? Baksana ya şuna. Bitti. Bitti. Bitme. Şimdi roof. Evet. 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 Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Steps ne? Evet, buymuş. Evet arkadaşlar, sadece böyle bir ev yapacağım. Yani şimdi köşelerini yapmak böyle bizi uğraştırır. O yüzden hemen biz nereye gidiyoruz? Keşif yapmaya beyler. Ben videonun dışında şuraya baktım, çok bir şey yok diye gördüm. Eğer yorumlarda bir şeyler var git diye bir şey görürsem direkt giderim oraya. Hadi lan. Al şunu. Heh, gidiyoruz. Tut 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 tut. Hayır, ben de al. Ben de al. Heh, işte bu kadar. İşte bu kadar. Yalnız böyle orada çok köpek balığı var. İnşallah sakata gelmeyiz orada. Çünkü de ben, biz ikimiz girdik eşya toplarken bayağı bir köpek balığı vardı orada. Batuhan da gördü hatta.
Evet arkadaşlar.
Evet. Sardunyalar. Lan! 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 Burada sakata geliriz. Düşme bak! Sakata geleceğiz yoksa. Abo! Buraya bakamayacağız gibime geliyor Batuhan. Siyah köpek balığı olabilir burada Batuhan. Batuhan korkuyor mu?
No.
Batuhan şimdi korkacaksın işte ama. Ya her yerde sen olmak lazım değil mi? Olması. Hayır. İttirme. İttirme. Kaç. Sis çöktü. Sis çöktü, kaç. Geri kaç. Tek güvenim açtı efendim, geri kaç. Kaç. Oo. Oo, kıpkırmızı oldu yerler. Beyler biz şu anam. Köpek balıkları doldu. Korkuyorum. Bizim adanın sağ tarafında da var Batuhan. Beyler şu adaya gidelim. Beyler biz şu sis bitsin. Ondan sonra videoyu tekrar başlatırız. Bir saniye.
Geldik arkadaşlar. Değil mi Batuhan?
Evet geldik.
Evet. Evet ilerliyoruz. Şu an oraya bakmaya gidiyoruz. Hadi. Dat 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 dat. Bu hangi müziğin melodisiydi bilmiyorum ama. Da da da. Hadi ilerle. Koş koş koş. Koş. Koş adamım. Yalnız beyler çok köpek balığı var ya, ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Batuhan artık şöyle geri bakarak oynayacağım ben. Batuhan. Batuhan.
Ne?
Bak. Şimdi korkma zamanı adamım. Yüzünü ta şuraya getir, tamam mı lan? Şöyle bak. Önüne getir de Batuhan. Beyler neden kasıyor? Beyler Batuhan ağzını yüzünü kırarım çocuk. Korkuyor mu lan ben? Lan ben girmiyorum. Batuhan gireyim mi lan?
Yani atraksiyon istiyorsan gir.
Atraksiyon istiyorsan gir diyor Batuhan. Beyler korkuyorum ama sırf sizin için giriyorum. Beyler sizin için girdim buraya. Lan. Ne çıktı? Torç. Nefes. Nefes. Nefes lazım.
Şimdi gidelim diyorum.
Hayır gerek yok Batuhan. Şimdi gidelim diyor. Korkak. Batuhan şimdi ne olduğunu gördün mü?
Evet.
Beyler torç bulduk. Eee, evet. Ya. Evet bu Batuhan. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Ya beyler ben korkuyorum ya. La oğlum Batuhan.
Atla.
Ya Batuhan atla diyorsun da o kadar kolay değil.
Ya nereye gideceğiz?
Ya ya Batuhan köpek balığı olabilir diyorum. Batuhan korkuyorum. Bundan mı dalsam acaba? Bu şöyle açıyor ya şunu. Batuhan dalıyorum. Daldım beyler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Açılın yoldan, bir bela geliyor. Bu. Ne diyorum ben ya? Lighter al, lighter, lighter. Wow, başka bir şey. Ne var burada? Al onu, al onu, al onu. Ne yapayım ben bunları? At at at, bundan yapabiliyoruz. Al al, al al, al şunu, al al al, al al. Al al al. Kaç, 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 kaç. Kaç. Köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığı gördüm.
Eh. Korktum. Beyler korktum ama. Durun şunları şuraya boşaltıp da gelelim bari beyler iyi. Böyle olmayacak bence. Ben korkuyorum çünkü. Eğer süre yetmezse de yarın, yani yarın değil de bir dahaki videoda bakarız beyler. Ben iki kişi gitmeye korkuyorum. Tek kişi nasıl gideceğim çok merak ediyorum ama. Olsun beyler. Hemen ben yine oraya gideyim. Şöyle orada şunları şöyle bırakalım üstümüzden. İlerle bakayım dostum. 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 Bu arada arkadaşlar ben böyle şey saniyeye bakamıyorum. Çünkü saniyeye bakmam gerektiğinde video kendini sıfırlıyor. O yüzden de çok zor oluyor yani. Bunu şöyle açıyordum değil mi? Kapan. Kapanmıyor. Heh, kapandı. Oh. Burada kal. Dur. Böyle kal. Evet. Evimin içinde. Durun beyler. Bu arada hiç Bay Yengeci görmediniz değil mi siz? Durun bakayım. Bay Yengeç neredesin? Aa, Bay Yengeç. Efendim abi. Ne yapıyorsun Bay Yengeç? İyiyim abi. Bay Yengeç. Efendim. Hızlı konuşma. Kimse seni anlamıyor şu an. Neden abi? Ama benim konuşma tarzım böyle. Bay Yengeç kes sesini. Sen kes lan. Önce ağzını yüzünü yırtarım senin. Ama acıdı. Bay Yengeç. Efendim ağlama. Hadi yüzünü yıka. Gulu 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 gulu. Eh eh eh. Ne yapıyorsun lan? Bayıldın beni. Bay Yengeç aklımı kullandım. Yüzünü yıkadım. Ee. <laughs> Evet arkadaşlar. Bakın bana Bay Yengeç. Burada iki tane campfire'ım var sönen. Evet. Şöyle ne yapıyorsun Bay Yengeç? İyiyim abi. Bay Yengeç. Efendim abi. Kimse seni anlamıyor ama artık bu senin evin. Aa, teşekkür ederim abi. Duvarlar olmasa da bir ışığı var en azından. Aferin Bay Yengeç. Beyler bu arada hemen şurada şöyle uyuyalım ve videomuzu bitirelim. Uyu bakayım dostum. Evet beyler. Aa, durun, mikrofonum düştü. Evet uyandık beyler. Aa, bayağı açız. Her neyse ben arkadaşlar böyle şey bir şeyler yerim. Bir dakika ben şunu şöyle bir yapayım da sesim gelmiyorsa gelir büyük bir ihtimalle ama ben yine de yapayım. Burada şurada da bug buldum. Bunu kesiyorum. Bir dakika içinde tekrar büyüyor. Şunları da alayım şöyle beyler. Şuraya koyayım ve şöyle koyayım. Evet her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Şurada evin içinde bitirelim videoyu. Değil mi Bay Yengeç? Evet, evet abi. Dur, çık şuraya. Evet her neyse arkadaşlar, Bay Yengeç'in yüzüne bakarak izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.